Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde be used to ve get used to'ya bakacağız. Dersleri düzenli takip edenler sanırım şöyle diyecektir: Hocam, used to'yu zaten görmedik mi? Evet, bir önceki derste used to'yu gördük. Hemen onu hatırlayalım, izlemeyenler de görsün birkaç saniye. Used to dediğimiz olayda geçmişte tekrarlanan eylemleri veya alışkanlıkları ifade etmek için used to ve sonrasında fiilin birinci halini kullanıyorduk ve bize yapardım, ederdim anlamını veriyordu. Mesela ilk örneğim şöyleydi. I used to drink milk for breakfast when I was a kid. Ben çocukken kahvaltıda süt içerdim. Yani artık içmiyorum gibi bir anlam veriyor bize alttan. Şimdi kullanacağımızsa başında be olacak. Be olunca biliyorsunuz geniş zamanda am is are'dan bahsediyorduk. Ama geçmiş zamandaysa was were'den bahsediyorduk. Eğer zamanları iyi bilmiyorsanız onlara da baştan bir göz atmanız iyi olur. Zaten on iki videoda bütün zamanları ele almıştık. Peki be used to nasılmış? Diyor ki kullanıldığı cümleye alışkın olmak anlamını katar. Yani yapardım ederdimle alakası yok artık. Yapısı şöyle. Be used to geliyor, sonra fiile ing geliyor. Veya be used to kullanıyoruz. Sonrasında ing'li verb değil de bir noun yani isim geliyor. Bakın burada neydi? Used to ve fiilin birinci hali. Bundaysa be used to, used'dan önce be var ve fiil de birinci halinde değil ing'li haliyle kullanılıyor. Bakalım şimdi diyor ki I am used to drinking tea without sugar. Yani çayı şekersiz içmeye alışkınım. Sıfat gibi düşünebilirsiniz bunu, alışkın olmak gibi kullanıyoruz. Bakın to be'miz burada am, daha sonra gelen fiilimiz drink, aldığı ekte ing gördüğünüz gibi. Bir tane de fiilsiz bakalım. Diyor ki I am used to, aynısı bakın yukarıdakinin. Buradaysa the noise var. Noise bir isim, noun yani gürültü anlamına geliyor. I'm used to the noise in my street. Sokağımdaki gürültüye alışkınım. Burada da alışkınım, burada da alışkınım ama birinde fiil, birinde isim kullandık. Birinde çay içmeye alışkınım. Hatırlayın gerund infinitive'de bunlar artık isim fiile dönüştü. Yani bu da isme benziyor aslında. Kendisi tam bir fiildir diyemeyiz. Devam edelim. Diyor ki olumsuz hali için to be fiiline not olumsuzluk eki getirilir. Yani am is are'a ya da was were'e not getireceğiz. Soru halinde ise bu am is are ya da was were cümlenin başına gelecek. Tüm İngilizce cümle yapısında olduğu gibi. Bakalım bir örneğe. I am not used to walking alone. Yalnız yürümeye alışkın değilim oldu artık. Bir önceki cümlelerimde alışkınım diyorduk, artık alışkın değilim dedim. Soru cümlesi Were you used to working long hours? Uzun saatler çalışmaya alışkın mıydın? Bu da bir soru.
Geçmiş zamanda sorduk tabi bu soruyu. Şimdi yine geçmiş zamanda olumlu cümle kuralım. To be'miz artık was, burada da were olmuştu. She was used to getting up early. Erken kalkmaya alışkındı. Bakın alışkınım alışkınım diye gittim am is are'da. Was olunca alışkındım. Çünkü artık past'la kurdum. Evet, used to'yu hatırladık. Yapardım ederdim anlamına geliyordu. Be used to'yu gördük. Alışkınım anlamına veriyor. Bir de get used to var. Şimdi bir de ona bakalım. Diyor ki kullanıldığı cümleye alışmak anlamını katar. Hani to be used to için sıfat gibi dedim ya. Get used to da fiil olarak kullanılacak o zaman. Bütün zamanlarla ve modallarla kullanılabilir diyor. Biz be used to'yu simple present ve simple past'ta kullandık. Bunu nasıl kullanıyormuşuz? Bütün zamanlarla ve modallarla kullanılıyormuş. Şimdi farklı örneklerine bakalım birlikte. She doesn't like her school, but she'll get used to it. Okulunu sevmiyor ama ona alışacak. Bakın she'den sonra buraya will geldi. Şurası zaten get used to aynı kalıyor. Burası gelecek zaman anlamı verdi bize. Yani biz get'i burada değiştirerek kullanıyoruz, değil mi? Bunun başına will geldi çünkü future'da öyle kullanıyordu. Şimdi bu future oldu. İkinciye bakalım. He found his shoes uncomfortable but he got used to it. Ayakkabılarını rahatsız buldu ama ona alıştı. Get got'a dönüştü. İkinci halini aldık. O zaman ikinci cümlede past olarak kurdum. Üçüncü cümleye bakalım. We are getting used to our new flat. Yeni dairemize alışıyoruz, değil mi? Bakın get ing almış. Burada da to be'si var. O zaman burası present continuous oldu. Bir sonraki örneğin bir modal. Should'la tavsiye veriyorduk. Meli malı diye çeviriyorduk ve tavsiye anlamını taşıyordu. Bakın get used to aynı kaldı. Burada nasıl ki başına will getirdik. Burada da başına should getirdim. You should get used to it. Buna alışmalısın. Okay, modal dedim buna da. Bu kalıp mesela filmlerde çok duyduğumuz bir kalıp. It yerine herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. You should get used to your new school. Yeni okuluna alışmalısın. Birinciye tavsiye veriyoruz mesela. Sonrakine baktım. I was just getting used to my new teacher. Yeni öğretmenime tam alışıyordum ki, değil mi? Ama değiştirdiler gibi. Ne oldu burası? Past continuous. Nasıl kullandık? Bakın present continuous'ta am is are ing almıştı. Zamanları biliyorsanız çok iyi anlayacaksınız. Am is are yerine was were'den biri geldi. Yine ing ile devam etti. Hiçbir şey değişmedi. Bir modal daha bakalım. Bu sefer olumsuz. I couldn't get used to my new surname. Yeni soyadıma alışamadım. Yine bir tane modal vermiş olduk. Evet, used to, be used to ve get used to'nun kullanımı temel olarak böyle. Dediğim gibi zamanları bilenleri çok yormayacak bir konu. Sadece okuya okuya, göre göre, dinleye dinleye alışabilecekler bu duruma. Hemen bir tane alıştırma bakalım birlikte. Daha sonra size de yine bir alıştırma vereceğim.
Bu sefer yine farklı bir alıştırma yapıyoruz. Önceki videoda çeviri yapmıştık Türkçeden İngilizceye. Bu sefer seçenek veriyorum. Bir de diyor ki I've been coming to this course for a month now. Şimdi bu kursa artık, yani şu an itibariyle bir aydır bu kursa gelmekteyim. Present Perfect'in continuous'u kullanılmış. Bu yüzden at sunrise. Fiilime bakıyorum, wake kullanılmış, uyanmak anlamına geliyor. Yani gün doğumunda uyanmaya alıştım. Nasıldı kullanımı? Be used to fiili de ing geliyordu. Onu da A seçeneğinde görüyorum. I am used to waking at sunrise. Gün doğumunda uyanmaya alışığım. Used to wake deyince ne diyorduk? Yapardım ederdim, yani gün ışığında kalkardım anlamını veriyor. Anlam olarak uymuyor o zaman. İki numaraya bakayım. We boşluk pancakes for breakfast, but now we have something lighter like yogurt. Yani kahvaltıda pancake yemeye alışığım ya da yerdik gibi bir şey olacak. Sonra diyor ki ama şimdi daha hafif bir şeyler yiyoruz. Yoğurt gibi demiş. Demek ki eskiden pankek yiyorlarmış. Şimdi yemiyorlar. O yüzden B seçeneğindeki used to eat'i tercih ediyorum. We used to eat pancakes for breakfast. Kahvaltıda pankek yerdik ama şimdi daha rahat bir şeyler, daha hafif bir şeyler yiyoruz. üç numara. He doesn't think Daniel is strange. O Daniel'ın tuhaf olduğunu düşünmüyor. Eğer strange sizin için yeni bir kelime ise not defterinize not almanızı öneriyorum tabii ki. Şimdi Daniel'ı tuhaf bulmuyorsa she used to him diyemeyiz zaten. Used to'dan sonra fiilin birinci hali gelmesi gerekiyordu. Burada isim gelmiş. She is used to ise olur. Tabii niye buraya yazıyorum? <laughs> Şurayı işaretlemem yeterli olacaktı. Ona alışık. Yani ona alışık, Daniel ona tuhaf gelmiyor diyebiliriz. Anlam olarak da uyuyor, gramer olarak da tek seçeneğimiz o. dört numara, look, the birds are frightened. Bak, kuşlar korktu ya da korkmuş. They large crowds, büyük kalabalıklara alışık değiller mi diyeceğiz? Alıştılar mı diyeceğiz? Korktularsa alışık değiller daha mantıklı bir seçenek değil mi? B'yi seçtim o yüzden. beş numaraya baktım. After twenty-one days of my new routine, I exercise. I used to doing diye bir şey yok zaten. I am used to doing olur ya da I used to do olur. Gramer olarak gitti. I am getting used to doing. Yeni egzersizime, yeni rutinimde alışıyorum. Present continuous tense ile bu şekilde çevirebiliriz. Belki duymuşsunuzdur başka yerlerden. Bir alışkanlığı oluşturmak için yirmi bir gün gerekiyor diyenler var, kırk gün gerekiyor diyenler var. Yani kolay bir şey değil. Geceden sabaha yeni bir alışkanlık olmuyor. Eğer siz de İngilizce çalışmayı alışkanlık haline getirmek istiyorsanız biraz sabretmenizde fayda var. Evet, şimdi sizin alıştırmanıza geçelim. Aynı şekilde beş soru da size ayırdım. Sanırım en kolayı bu olacak. Diğerlerinde bir şey diyordum. Boşluğa ne gelecek yazmanızı istiyordum. Bu sefer şöyle yapabilirsiniz. altı A, yedi B. Tabi bilmiyorum, şu an bakmadım. Sallıyorum tamamen. Bu şekilde bana cevap yazabilirsiniz. Eğer soracağınız bir şey varsa onu da yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince ben ve arkadaşlarım yardımcı olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere o zaman. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.